Gümüş eldivenlerle meridyen terapisi nedir? Öncelikle ne yapar? Nasıl uygulanır? Burada videomuzda göreceğiz. Gümüş eldivenler, şöyle bir cihazı görelim. Şöyle bir cihazımız var. Bu cihaza bir gümüş eldivenler bağlı ve öncesinde ve sonrasında kullanmak üzere iki tane krem mevcut. Bir de kumandası ile birlikte kişi kendi frekansını ayarlayarak uygulanan bir terapi yöntemidir. Peki bu terapi yöntemi nasıl yapılır? Hemen burada da gösterelim. Burada gördüğünüz gibi hiçbir güç istemeden sırt bölgesini izleme yoluyla takip ederek yapılan bir terapi yöntemidir. Herkes kolaylıkla evde isterse ticari olarak kullanabileceği ve hem şifaya hem de kazanca sebep olacak bir iş platformudur. Peki bu gümüş eldivenlerin kökeni nereye dayanır? Geleneksel Çin tıbbına dayanır. Geleneksel Çin tıbbı da yazılı kaynaklara göre üç bin ve beş bin yıl gibi tahmini bir yıl içinde var olduğu söylenir. Sarı İmparator dediğimiz bir zamanın çok mucit bir imparatoru sayesinde tekrar gün yüzüne çıkıp kitaplaşan bu kitap, bu bilgi birçok tamamlayıcı tıp uzmanlarına yol ve ışık olur. Peki neler yapar? Amacı nedir? Kişiyi iyileştirmek için meridyen hatlarına yapılan birçok müdahalelerin tamamını aslında Çin tıbbı felsefesinden elde etmiş oluruz. Çin tıbbı der ki insan ya bitkisel ya da meridyen hatlarına uyarılar yaparak iyileşebilir. Ve bunun en başına ne gelir? Hepimizin bildiği gibi akupunktur noktaları gelir. Meridyen hatlarımızın üzerindeki belli noktalara iğneler batırıp o hattaki akışın tekrar sağlanması amaçtır. Veya baskı veya ovalama veya e, tetik nokta e, gibi bazı eylemlerle meridyen hatlarına yapılan tüm işlemlere meridyen terapi seansı adını alır. Ve Çin tıbbı bütün bu kadim bilgileri almış ve bir kutuya yerleştirmiş. Gümüş eldivenlerle meridyen terapi, akupunktur, kuaşa, tuane ve daha birçoğunun yerini kapsayacak acısız, ağrısız bir terapi yöntemidir. Peki meridyen nedir? Meridyen aynen dünyamızda gördüğünüz gibi hatların adıdır. Nasıl dünyamızda bazı yollar, hatlar, çerçeveler varsa insanın da bedeninde burada gördüğünüz gibi yollar vardır. Çakralar enerji merkezleridir. Meridyenler ise enerji kanallarıdır. Bu her bir kanal her bir organa bağlı, her bir organı beslemek üzere yirmi dört saatin iki saatinde en aktif şekilde çalışıp besler. Burada bir tıkanıklık demek o organın beslenmesini engellemek demektir.
Peki meridyen hatlarımız nasıl tıkanır? Meridyen hatlarımız soluduğumuz kirli havadan, işlenmiş gıdalar, yanlış beslenme, hareketsiz kalmak ve en önemlisi de manyetik alanlara maruz kalmak bu kanallardaki enerjiyi sekteye uğratır. Çin tıbbı felsefesinin ve meridyen terapinin de amacı hastalık gelmeden önlem almaktır. Ne olursa ol, ne yaparsan yap, öncelikle hasta olma der Çin tıbbı. Çünkü her hastalık senin sermayenden bir parça götürür. Bu yüzden önlem al, mevsiminde giyin, mevsiminde yaşa, mevsiminde yiyeceklerini kullan, tüket veya önlem aldın, her şeyi üstesinden geldin ama yolculukta vesairede hastalandın, o zaman da erken müdahale et diyor. Kronikleşmeden, iyice derinleşmeden erken ve bütünsel bir iyileşmeyle. Tabii ki bütünsel iyileşme yemeyle, içmeyle, uyumayla, hareketle, ruhsal düşünceyle bütünleşir. Ve eğer kronikleşmiş bir ağrımız varsa da buna bütünsel bir yaklaşımla yaklaş der. Sadece tek bir şeyle değil, düşüncenle, uyumanla, hareketlerinle, beslenmenle bütünsel bir tedavi ancak bize fayda sağlar. Burada da çok güzel bir örnek vermiş. Ben bu örneği de çok beğenirim. Gerçekten <laughs> hasardan kaçmanın tek yolu savaştan kaçmaktır. O yüzden savaşmadan kaçalım. Beden sürekli kendini yenilemek ister. Bunun için de neye ihtiyacı var? Bir yakıta ihtiyacı var, bir enerjiye ihtiyacı var. Ve bunun için de bizim enerji kanallarımızdaki kan akışının ve çi enerjimizin kanla beraber vücuda dolaşmasıyla mümkün. Beden bir olağanüstü bir işbirliği içindedir. Dışarıdan aldığımız bir müdahale veya içeriden yaptığımız bir müdahale ile kendi kendini iyileştirebilecek güce sahiptir. Buradaki amacımız da bir hastalığı iyileştirmek değil. Zaten bir biz tedavi etmiyoruz. Biz sadece enerjileri dengeliyoruz. Enerjileri dengelediğimizde vücut kendi kendine onarabilme gücüne sahip oluyor ve vücudu yeniden eskisi gibi, aynı burada resimde gördüğünüz gibi güzelleştiriyor, yeniliyor. Daha keyifli, daha mutlu, daha enerjik oluyoruz. Çin tıbbı der ki birçok hastalık vardır ama bu hastalıkların çok az sebebi vardır. Asıl sebebi ise meridyen hatlarındaki enerjinin sekteye uğramasıdır. Fazla ya da eksik, dengesiz olan bir enerji kanalı bizi hasta eder. Hastalıklarımızın iyileşmesi de ancak bu enerjinin dengelenmesiyle mümkündür. Meridyen terapi ile gümüş eldivenlerin iletkenliği ile birlikte yaptığımız bu terapilerde çok güzel sonuçlar alıyoruz. Bu sonuçlar hatlarımızdaki enerjinin dengelenmesi ve kişinin kendi iyileştirme gücünün aktifleşmesiyle mümkün oluyor.
Meridyen terapinin tek bir seansı, gümüş eldivenlerle yapılan meridyen terapinin tek bir seansı on tane klasik masaj yapmışsın gibi vücutta bir etki sağlıyor. Kanı temizliyor, toksin atıyor, kasları kemikleri güçlendiriyor. altı kilometre yol koşmuşsun gibi vücutta bir yağ yakımı sağlıyor. Bağışıklığı güçlendiriyor. Sonra ödem atıyor, kemik, e, uykuya çok ciddi kalite katıyor, damar tıkanıklıklarını açıyor. Metabolizmayı hızlandırıyor. Bu yüzden de çok hızlı kilo vermeyi kolaylaştırıyor. Peki meridyen terapinin iyileşmesine yardımcı olduğu hastalıklar sayarsak, başta kronik ağrılar, bel fıtığı, boyun fıtığı, her türlü ağrı sendromları, postür bozuklukları, kas romatizmaları, yumuşak doku romatizmaları, kireçlenme, cilt problemleri, uyku sendromları, menopoz sendromları, yorgunluk sendromları, e, huzursuz bacak, inme, Parkinson, e, M S hastalıkları gibi nörolojik hastalıklar, mide bağırsak sorunları, kas iskelet sistemi rahatsızlıkları, kifoz, e, skolyoz gibi, duruş bozuklukları gibi daha sayabileceğim birçok hastanın iyileşmesine ciddi anlamda katkı sağlar. Nasıl mı? Bunun sebebi aslında biziz. İçimizdeki şifacı ayaklanıp harekete geçtiğinde kendi iyileştirme gücümüzle vücudumuz yeniden bütün sistemini en doğru şekilde çalıştırmaya başlar. Bu yüzden bizim neye ihtiyacımız var? Bir arabanın yakıtı olduğu gibi yağına da ihtiyacı var. Yememiz, içmemiz yakıt, yağı da enerji gibi düşünürsek yağsız araba çok uzun süre gitmez. Sonra tekler. Tek demek de hastalıktır işte. Gümüş eldivenlerle meridyen terapi alınan sonuçları size aktarmak isterim. Öncelikle bu en başta gördüğünüz danışanımız bel fıtığından doyı-, dolayı bir sinir sıkışması yaşayıp beli tutulmuş ve yürüyemiyordu. Üç kişi zor sedyeye yatırdı ve her gün geleceğini bildiğim için ilk yaptığım zamanlardı. Her gün geleceksin, lütfen fotoğraf çekelim, öncesi sonrası arada nasıl fark olacak görelim dediğimde, e, tamam dedi ve on iki seans bittik, pardon on seans bittikten sonra dedi ki bana, hani bana bir şey olacaktı? Hala aynısı gibiyim, hiç de zayıflamadım. Hadi fotoğraf çekelim, bir yan yana koyalım dediğimde kendisi bile inanamadı. İnsanlar anlarım diyor ya, anlamıyorlar. O yüzden mutlaka bu deneyimi deneyimleyeceğiniz zaman kendinizin de emin olması, kendi gözlerinizle görebilmeniz için mutlaka bir fotoğraf çektirin yaptırmadan önce. üç gün sonra, beş gün sonra tekrar çekin, aradaki farkı görebilirsiniz. Alttaki çalışmamız ise on gün yetmiş yaşın üstündeki teyzeyle çalışma yaptık. beş gün daha ekledik. on beş günde bu kadar daha ilerleme oldu. Bunu da kendinizde bizzat görebilirsiniz. Burada gördüğünüz danışanımızda on günlük bir sonuç. Alttaki ise sadece dört gün. Öğrencilerimiz birbirlerine yaparken alıştırma sırasında aldıkları sonuç. Çünkü bunu ben yapamam, acaba doğru mu yaparım, yanlış mı yaparım korkunuz olmasın. Bir iğne kadar incecik bir noktaya, nokta bizi şifalandırıyorken biz elimiz kadar büyük bir yerden o noktaların üzerinden geçiyoruz. Bu yüzden yanlış yapma olasılığınız maalesef ki yok. Yeter ki doğru kişiye doğru bilgiyle yapın. O zaman hepsi, hepsinden sonuç alacaksınızdır. Buradaki yine en baştaki benim ilk danışanlarımdan, kendi ellerimle bizzat yapmıştım. Yine her zamanki gibi fotoğraf çekip bittikten sonra ne olduğunu görmeye çalışıyordum. Burada da sekiz günde böyle bir ilerleme görmüştük ki daha yolun başındaydım. Hatta ilk fotoğrafı çektiğimiz zaman dedim ki neden yamuk durdun ki, düz dursaydın. Dedi ki o benim düz duruşum halim. Sonra yan yana koyduğumuzda inanamadım. Dedim nasıl olabilir böyle bir şey? Bunları gördükçe daha çok inandım. Daha çok anlatmak istedim. Çünkü böyle bir hastanın ameliyat olmasına gönlüm razı değil. Ben sorumluyum artık, bu bilgiye sahibim ve herkese bunu ulaştırmayla yükümlüyüm. Böyle bir mucize var. İnsan çok güzel bir mucize zaten. Ona dokunduğumuz ufak dokunuşlarla nasıl sonuçlar elde ediyoruz? Şimdi sizler de görüyorsunuz. Görmekle yetmez, deneyimleyin. Gerek danışanınıza, gerek kendiniz seans alıyorsanız kendi bedeninizdeki değişimi görün, kendiniz şahit olun. Hemen yanındakini görüyorsunuz. Ameliyatlık bir skolyozdu ve on gün üst üste yapıldığında böyle bir ilerleme oldu. Şimdi bu kişi bunu bilmeseydi ne olacaktı? Belki de ameliyat olmak zorunda kalacaktı. Ne yaptık? Hem para kazandık hem şifaya vesile olduk. Bizler sorumluyuz elimizdeki güzel cihazı, bu muhteşem, e, şifayı, bilgiyi insanlara ulaştırıp katkı sağlamak için bile insanlara cihazı tanıtıp satmak, eğitim vermek ve onları bu şifayla buluşturmakla görevliyiz. Evet, burada da gördüğünüz gibi yapılan dört günlük bir seansta beldeki inceliği görebiliyorsunuz. Yine aynı şekilde yanındaki de aynı, e, on seansta elde edilen bir sonuç. Burada da resimler yanlış olsa da gözle görülür bir fark var. Sanki balonla şişirmişsin gibi. Evet, bunlar çok kısa sürede alınan sonuçlar. Sadece bunlar mı? Bakın ciltte de çok ciddi sorunlardaki çok ciddi sorunların nasıl iyileştiğini burada da görebilirsiniz. En baştakini, em, üç günde yaptık. Evet, üç gün, üç seans yapıldı ona. üç seanstan sonra bu kadar hızlı bir iyileşme yaptı. Bu da kişinin çok hızlı cevap verdiğini gösterir. Yanındaki ise bu sonucu alabilmek için otuz beş seans yaptık.
Bu demek oluyor ki herkes farklı bir cevap veriyor. Kimisi üç günde, kimisi otuz günde, kimisi tek bir seansta bile çok ciddi farklar alabiliyor. Bu bizim meridyen hatlarımızdaki tıkanıklıkların ne kadar çok olduğuyla alakalı olduğunu düşünüyorum. Altta gördüğünüz varisler ise kesinlikle bacaklara uygulama yapılmadan sadece sırt bölgesine yapılarak alınan bir sonuçtur. Çünkü sırtımızda bizim bütün enerji kanallarımızın merkezi vardır. O merkezden bütün bedene enerji dengelenerek gider. Sırtımıza yaptığımız her işlem bütün vücudumuzu etkiler. Burada da sırta yaparak aldığımız sonucu sizlere gururla sunuyorum. Evet, gelelim, e, yandaki bu ayak ödem nasıl gitmiş? Bu danışanımız da sinir sıkışmasından dolayı geldi. Ameliyat için gün almıştı. Pazartesi başladık. Perşembe ameliyatı vardı. Çarşamba günü dedi ki ben ameliyatımı iptal ediyorum. Ben kolumu kaldırabiliyorum, şükürler olsun dedi. Ve, e, çok güzel bir şekilde de, e, sağlığına kavuştu. Bir süre sonra bana bu fe-, fotoğrafı gönderdi, şu yandaki fotoğrafı. Dedi ki, e, ikisini yan yana koymuş. Ben dedi başlamadan önce ayaklarım bu şekildeydi. Ve ben de hem sinir sıkışmasından iyileştim hem de ödemden bu şekilde ciddi anlamda kurtuldum diye, e, bir geri bildirim yaptı. Kendisine sonsuz teşekkür ediyorum ve sizlere de bunu gururla sunuyorum. Evet, beden muhteşem yaratılmış. Ufak dokunuşlarla bakın nelere vesile olabiliyoruz. Gelelim kozmetik kısmına. Evet, sadece iyileştirmesi değil, güzelleştirmesi de mevcut. Özellikle gıdık, yanaklardaki sarkma, ciltteki t-, renk tonundaki bozukluklar, lekeler. Bunlara da meridyen terapi gümüş eldivenlerle çok güzel sonuçlar elde edebiliyoruz. Gördüğünüz gibi, e, on, onar seans bunlar. Hem prop başlığı hem de eldivenle yapıldığında öncelikle gıdık gidiyor, yanaklar inceliyor, yüz sıkılaşıyor, cilt tonu denge-, dengeleniyor. Hücre aktivasyonuyla canlı bir cilde sahip olabiliyoruz. Onun dışında yukarıda gördüğünüz gibi zayıflama konusunda ve şekillenme konusunda çok güzel olduğu gibi selülitlerde de çok etkili. Selülitler de burada dört seansta alınan bir sonuç. Bir de bunu söyleyeyim. Eğer kişi gençse daha hızlı sonuç elde ediyoruz. O yüzden ne kadar erken yaşta bunu başlarsak o kadar metabolizmamızla birlikte hızlı sonuç alırız. Tabii bir de ard arda almak, her gün üst üste aldığımızda sonuçta bu kadar hızlı ve net olur. Haftada bir alacağımız sonuçlar maalesef bu sonuçları bu kadar hızlı bize sunmaz.
Evet, meridyen terapinin tek seansında bile çok güzel sonuçlar elde edebiliyoruz. Ee, arkadaşımızın kıyafeti çok uygundu. Fotoğraf çekmiştim. Sonra dedim ki nasılsa bir daha çıktım e, seanstan, bir daha çekelim. Bakalım arada tek seansta fark var mı? Ve ben bunu görünce gerçekten çok şaşırmıştım. Tek seansta bile böyle bir etki yapan bir şifaya vesile olmak gerçekten çok şanslı hissettiriyor beni. Eminim ki sizler de öyle düşüneceksiniz. Evet, bu mucizeyle herkes tanışmalı. Evet, şimdi gelelim felçli danışanlarımıza. Buradaki danışanımız e, bir kaza geçirmiş ve sol tarafı komple felç olmuş. Uzun soluklu tedaviler görmüş. Aksayarak yürüyor fakat parmaklarını bu şekilde hiçbir şekilde açamıyor. E, ve üzerinden on bir yıl geçmiş. Burada da görebilirsiniz.
Açılmada biraz Sadece baş parmak açılıyor. Baş, evet, açılmıyor. Bilek dönüyor şöyle. Ama bu parmak böyle kalıyor.
Evet, üçüncü seansımızdaki ilerlememiz. Bakın on bir sene açılmayan parmak üç seansta bu kadar ilerleme kaydettiği gibi ilerleyen zamanlarda da artık parmaklarını hareket ettirebilecek kadar bile gelişmeyi bize gösterdi.
Evet, artık parmaklarımız açık.
Şükürler olsun. Evet, bu da bel fıtığından beş seansta aldığımız bir sonuç. Fıtığı patlamış, yürüyemiyor. Bakın ne halde, hemen izleyelim.
Devam edeyim.
Tamam, azıcık daha git sonra geri gel.
Tamam.
Tamam, gel gel, daha yormayayım seni, gel. Evet, kaçıncı seansımızdan sonra bu haldeyiz?
Beş seans.
beş seans. Gel şimdi böyle yürü. Neler değişti? Evet, gördüğünüz gibi ne kadar hızlı bir etkisi beş günde. İnsan mucize, cihaz değil bakın. Bizim içimizdeki mucizeyi içeri, dışarıya çıkarıyor. Evet, burada ay. Burada da e, yeni yüz felci geçirmiş bir danışanımızı görüyorsunuz.
Fatma Yardım. Bu olay pazartesi günü başıma geldi. Bugün üçüncü günüm.
Hı. Meridyen terapiye başladık.
Meydan terapiye başladık ve sonuçları hep beraber göreceğiz. Bugün ilk günümüz.
İnşallah. Evet, bugün ilk
Bu üçüncü seansım. Perşembe, cumartesi, pazartesi. Üç gündür gözüm kapanmıyordu.
Aa. <laughs> Elif Fatma Hanım.
<laughs> Evet, bu beşinci seansım bugün. O da daha yeni girdim. Girmeden önce zaten bu durumdaydım. Dördüncü seansımda. Yani gördüğünüz gibi bugün on dördüncü günüm.
Hı hı. E,
Benim konuşmama gerek yok sanırım. Zaten videolar her şeyi anlatıyor. Evet, buradaki danışanımız da bir sinir sıkışmasından dolayı kolu felç olmuş. Aşçı bir arkadaşımız kolunu hiçbir şekilde hissetmiyor, hareket ettiremiyor. Ve biz onunla bir çalışma yaptık ve her birinde kademe kademe çektik. Zaten ilk bu işe başladığımda bu benim danışanımın bu geri bildirimi benim bu işe inancımı kat ve kat artırdı. O yüzden bu kadar bas bas anlatıp hala da insanlara tanıtmak üzere çırpınıyorum.
Üç seanstan sonra hareket etmeye başladı.
Evet.
Önceden hiç hareket etmiyordu. Can da yoktu.
Hissetmiyorum.
Biraz daha hareket etmek. Harika.
Çok heyecanlıydı bunları izlemesi gerçekten.
Bayağı hareket ediyor.
Daha hızlı hareket ediyor.
Hmm.
Her geçen gün bunları izledikçe Allah'ım nasıl seviniyordum, nasıl mutlu oluyordum. Ya insanlara iyilik yaptığını, yaptığın zaman da o vicdanının rahatlığı nasıl bir duygudur hepiniz biliyorsunuzdur zaten. O duyguyu hissetmek çok güzel bir şey.
Biliyorum. Hmm. Bir de böyleyken, boşluktayken daha fazla kımıldatıyorum.
Ve otuz beş seans sonra. Bu bir mucize. Aslında mucize bizim içimizde. Bu mucizeyi açığa çıkaran ise gümüş eldivenlerle meridyen terapi. Eğer sizler de meridyen terapi ile buluşup bu şifayla tanışmak isterseniz mutlaka size bu videoyu ulaştıran arkadaşımızdan randevu alın. Tek bir seansta bile inanılmaz şeyler hissedeceksiniz. Tek bir seansta bile uykunuz kaliteli hale gelecek. Tek bir seansta bile o ruhsal olarak o bitkin, tat almayan halinizden nasıl keyifli hale döndüğünüzü siz bile inanamayacaksınız. Hepinize şifa olsun, katkı olsun.